Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Zarzul map'inde Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gri yok abi. Benim sağ tarafım veya sol tarafım çok güzel abi. Arkadaşlar bu haritada malzeme çok çıktığı için bir an önce şöyle millete doğru yardırmamız gerekiyor. Ee, yanlış bir şeyler yaptım ama neyse abi, en azından kazma alabildik. Mavi taraf abi iyi, şu taraf sağ tarafım yokmuş abi gerçekten. Bu harika bir haber. Arkadaşlar bu arada daha fazla Bedwars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Mavi düştü abi, çok güzel. Arkadaşlar muhteşem başladık abi. Yani şanslı olarak biraz bir F P S droplanması var diyeceğim. dokuz yüz F P S falan. dokuz yüzde birdenbire hani beş yüzde falan iniyor çıkıyor. Bu da biraz lag yapabiliyor abi, hiç problem değil. Bir de öğleden sonra oynuyorum. Arkadaşlar çok güzel başladık. Bunun için e, canımı sıkmayacağım abi. Şöyle bir şey yapayım bir de. Hoppa, şunu ikiye al, tamam abi. Aa geldi herif.
Abim, abim bir lira bozun var mı be?
Atla bakayım kardeşim. Arkadaşlar kendi hatam. Kendi düşene ağlamaz.
This is Sparta!
Baba çok güzel. Yalnız can man kalmadı bizde. Nasıl gidecek? Hiç bilmiyorum. Bu canla gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Allah düşecektim. <laughs> Ayağım takıldı. Bu can... Aa kaplamamış bile. Vay armuting. Şöyle bir şey yapsam. Arkadaşlar bir F P S drop niye yiyorum abi ben? Abi F P S... Abi şşt, lan yanlış yerlere giriyorum hep. Oha otuz iki chunk ne ya? Abi otuz iki chunk'ta da yani lag olur yani hani şey. <laughs> Ben de diyorum abi inanılmaz bir F P S drop var. What the hell? What the hell? What the hell? Gel kardeşim, hayatının hatasını yapmak nasıl bir duygu?
Yolun açık olsun.
Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Şimdi arkadaşlar diğer taraf tekrar söylememize gerek yok. Herif yok abi komple. Çalmışlar. <laughs> yedi. Uuu. Abi şurayı saklamış mıyım? Ya, neyse arkadaşlar problem değil. Zırh olurum diye düşünmüştüm de. Şöyle bir şey yapacağım. Abi şunu ikiye, şunu üçe, şunu dörde. <laughs> Şöyle. Tamam mı? on bir. on iki olurum be. Hadi be. Zırh olur muyuz be? Şöyle yapalım. Ee, bu ne be? Common gift. Genellikle çıkan hani yoğun çıkan bir hediyeymiş arkadaşlar bu. Bunları verince bu arada coin kazanıyormuşuz. Coin arkadaşlar yani.
Ne kadar komik.
İğrenç esprilerime bugün devam ediyorum. Şöyle on iki zırh olmadım. Gözlerim acıdı ya. Bugün biraz video dışında Bed Wars oynadım arkadaşlar. Çok win alamadım. Biraz elim şey bu aralar. Soğumuş gibi arkadaşlar ama tekrar o arayı kapatacağım. Yani tabii o sayede ısındım şu an elim bayağı. Ne oluyor kardeş? Oo. Aqua kardeş. Hop. Aqua'yı gidelim kıralım arkadaşlar madem öyle.
Hoba! O da of, tutturuyordu neredeyse ha. Çok güzel. Ha! Shift, shift. Allah'ım shift'le C T R L arasında böyle parmak tırırt yaptı böyle tırırt. <laughs> Arkadaşlar her işte bir ayrı vardır. Belki de bize geliyorlardır abi. Hemen şöyle bir çıkayım bakayım. Ee, Ping'i gördüm abi, tamam. Doğru. Ping bize... Aha, Aqua'da kırılmış. Muhteşem. Hiç gitmemiz çok saçma olacaktı demek ki. Gel kardeşim. Gelecek arkadaşlar oradan, onu biliyoruz. Demir kılıç da aldım. İsteyenler hep oluyor. Abi o kadar malzemem var. Demir kılıç niye almıyorsun ya? Yeter artık. İsyan eden arkadaşlar şu an isyanını bastırmıştır. Şunları atalım. Şöyle dursun. Tamam abi. Arkadaşlar ben bunu görmemiş gibi yapayım. Şu tarafa bakayım. Gerek var mı bilmiyorum. Dur abi. Pink geri base'ine dönüyor. Herife resmen yol yapıyoruz. Bana biri geliyor gibi hissediyorum diyecekken. Allah Allah. Hop sen de bir oradan alalım. Arkadaşlar yeşil bana gelebilir abi. Abi niye böyle bir şey yapıyor? Bir şey yazıyor gibi. Dikkat ettiniz mi? Şu yeşilden tırsıyorum da. Şimdi. Gerek yok be kardeşim he. Var mı gerek? Yapalım mı bunu cidden? İşte bu, işte bu. Aa, çok iyi. Arkadaşlar diğer taraftan yeşilden çok çekiniyorum. Bunu bir kere daha öldürmem lazım kırabilmek için. Aslında gerek var mı? Yes. Kardeşim demir kılıcım da var. Tahta kılıçlısın. Sanırım yani. Yes. <sighs> Çok iyi. Abi. Şimdi atlasam. Şunları at. Atlasam benim base'e gitmişler midir? Abi ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Tamam. Hadi artık lan. Ne uzun öldü. Ee, biz hangi takımdık? Reddik, tamam abi. Gelen giden yok gibi görünüyor. Tabi orası belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle yapayım hemen. Süper. Abi yeşil şuradaydı, tamam mı? Onu gözden kaybetmeyelim. Pink böyle garip garip. Arkadaşlar Pink'i anladınız mı abi? Yorumlarda yazın. Böyle yaptığı işleme bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir şey yaptı. Saçma sapan. Elmas bu arada şu tarafta biliyorum. O yüzden hiç gitmeyeceğim o tarafa. Ha yeşil. Kardeşim. Bir tane vuraydım iyiydi ya. Hop. Ha bomba geldi arkada. Gelmedi. Oha elmas elmas olmuş bu. Oh ne? Ne? Kim? Işınlandı mı lan? Oğlum herif bomba attı. beş yüz kilometre öteden iki dakikada yanımıza nasıl geldi? Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Abi herif yanımıza...
Onu öldürdük. Diğeri de geldi. Neden abi?
Selamun aleyküm.
Ha, hayır, hayır. Seni bir eleyelim ablacığım. <laughs> Let's go. Alayınız gelin lan, alayınız. Arkadaşlar demek cross team olursunuz ha. Oğlum video dışında ben oynadığım zaman benim karşıma çıkmayacaksın var ya. Ben böyle arkadaşlar, benim izlediğim YouTuber'lar var. Herif mesela yabancı YouTuber'lar bin yıldız, iki bin yıldız. Hani hayatı Bedwars oynamakla geçmiş. Ben o kadar Bedwars oynasam yani. Ulan aslında oynayacaksın ya. Harbi diyorum oynayacaksın. Ama işte olmuyor arkadaşlar. YouTuber olup o arkadaşlar mesela o dediğim arkadaşlar böyle çok e, benim kadar edit medit uğraşmıyorlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Invis. Şöyle. Lan invis alsana. Invis. Arkadaşlar şöyle bir şeyler aldım. Tamam mı? Şunları at. Şunu ver. Abi o başka bir taraftan geliyor olabilir ya. Sıkıntı büyük. Harbi diyorum. Kırılabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir arka taraftan yol varmış. Yapacak bir şey yok. Böyle gideceğiz bir şekilde. Kırılabiliriz. Ah! Abi şaka mı ya? Neyse abi, moral bozmak yok diyeceğim de. Aslında bozuldu da moralim. Tamam abi, normal yoldan gideriz diyeceğim. Yolu yaptık zaten. Aqua'yı gönülleri de göremiyorum. Ortaya gidip ortadan malzeme topluyor olabilir. Abi şunu ye. Ya da dur yeme. İnanılmaz. Hani böyle eliniz yanıyor olduğu zaman da böyle saçma hatalar olabiliyor abi. Acilen acilen gidiyorum herife. Şuradan gideceğim. Hiç o yukarıya tırmanmaya çalışmayacağım. Hatta buradan bir sharpness için malzeme alabiliriz abi. Çok iyi. Diğer taraftan bana yol yok. Ortadan gelebilir. Herif burada mı? Burada bir şey gördüm ama. Abi sanırım burada ya. Oo, oraya blok konulmuyormuş Allah'tan. Saliselik konuldu da. Hop şöyle hemen kır. Aa, what? Oğlum ben... <laughs> Sharpness. Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Ufak bir saçmaladık. White buradaymış abi. Bir tık daha gitmemiz gerekiyor. Yani. Buralar blok konulmuyordur diyeceğim. Konuluyormuş, güzel. Bu sefer de
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum.
arkadaşlar kendime inanamadığım şeyler oluyor abi. Ben Aqua ile savaştığımı zannediyorum. White'la savaşıyormuşum. Yani böyle inanılmaz inanılmaz olaylar. O yüzden White o tarafta, tamam abi buradan gidelim. Allah yolda varmış. Mutlaka o buradan geldi. Yalnız saatlerdir piyasada yok. Muhtemelen deli gibi malzeme depoladı. Hop de derken of durdum. Yeter artık daha, işte dediğim gibi on tane bomba aldı abi. Ben kaç kere giderken düştüm kendi kendime, bilmem neler neler oldu. Herif geldi.
Kardeş biz de sana bir bomba atarız be. Ha? Hop. Hadi bakayım.
Nope.
Ee, gımıldamadı. Ee, evet abi. Abi herif yerinden kımıldamadı bile. Bomba attım. Elmas set olmayla olmuyor koçum bu. Eğim lazım, eğim. Vurduğun üstünde olacak herifin, vurduğun. Ya. Vurduğun üstünde olacak herifin. Şimdi arkadaşlar yani inanılmaz. Herifin bana attığı bombalarda havaya uçmamla herife attığım bombayla ne oluyor lan dedi. <laughs> Çok gerçekten komedi. Arkadaşlar çok da bağıramıyorum hala, kusura bakmayın. Şimdi şu, zaten yokmuş kılıç elimde. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu da hatta iyi ya. Hop. Ah durdum. Yes. O da beni kırdı da. Aha düştü. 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 <laughs> Ya düştü ya atladı, ben anlamadım da. <laughs> Çok iyi oldu abi. Şimdi spawn olacak, hemen şuradan yapacak. yüz. yüz. Bloğu da yok. Ben bunu kıracağım abi. Hiç risk atmayacağım. T N T'imle. Armuting. Başta şey de yapmadı. Hadi oğlum üç, iki, bir. Obsidian değildir inşallah. Yes. Yes. Kardeşim buradayım kardeşim. Sen nereye bakıyorsun? Yes. Abi G G. dokuz kill mi? dokuz kill'le liderlik ne demek abi? <laughs> Herif G G diyor bak. Lan atamadım ya. Şunu atamayınca sinir oluyorum ya. Arkadaşlar boğazım çok iyi değil. O yüzden hani şey videolarımı, sessiz videolarımı çeksek, çeksem bile diye düşünüyorum. Düşündüm yani. O yüzden böyle çok uzatamayacağım. Bir part mecburen. Çok da güzel oyunu ilk partımda win aldım. yetmiş dört yıldız olduk. Çok uzatamayacağım ama muhteşem oyundu gerçekten. Birkaç yerde kendi saçmalığımdan hatalar yaptım. O da elim ayağıma dolaştığı için oldu. Ama genel olarak efsane bir oyun değil miydi ya? İki kişinin aynı anda saldırması, savuşturmamız, yani ataklar, şanssızlıklar ve şanslar. Yani hepsi bir arada olunca muhteşem oyunlar çıktı. Muhteşem bir oyun çıktı. Muhteşem bir galibiyet aldık arkadaşlar. Yatağımızda kırdırmadan oyunu kazandık. Yani ba- bayağı bir aqua var zannettim. Kafam o kadar e, dağınık ki arkadaşlar. Kafam veremiyorum. Aqua var zannettim. White'miş abi. Bayağı bir iki saat onunla uğraştım orada. Gerçi aynı yöndelermiş. Problem değil ama hani sağ tarafta yol yoktu önce. Daha sonra yaptı. Sağlık olsun diyoruz. Daha fazla Bedwars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Bu efsane galibiyet için de o like butonunu parçalamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.